BookOStudios adına sizleri bir hikayenin kalbine, tam merkezine davet ediyorum. Ama bu bildiğiniz hikayelerden değil. Bu kelimelerden oluşmuş olsa da dünyaları yerinden oynatabilen bir güç hakkında. Gelin Salman Rushdie'nin Floransa Büyücüsü'nün sırrına, o gücün derinliklerine doğru yavaş ve sakin bir yolculuğa çıkalım. Her şey tam da bu görüntüyle başlıyor. Düşünün, sarsak bir öküz arabası, toz toprak içinde bir yol ve bu kaosun ortasında mutlak bir dengeyle sanki yer çekimine meydan okuyacasına duran esrarengiz bir yabancı. Duruşu o kadar kusursuz ki gören herkesin aklına aynı soru düşüyor. Bu adam ya bir dahi ya da bir deli. Belki de ikisi birden. Sizce hangisi? Bu neredeyse tanrısal figürün yolculuğu dünyanın en güçlü yerlerinden birinde Babür İmparatoru Ekber'in sarayında noktalanıyor. İşte tam burada o sarsılmaz görünen düzen bir anlatının gücüyle yüzleşmek üzere. Ve işte o an, imparatorun tahtından, ordularından gelen o somut elle tutulur gücü, Batı'nın masalsı ve tekinsiz topraklarından gelen bir hikayenin soyut gücüyle karşı karşıya geliyor. Saraya gelen bu adam bildikleri hiç kimseye benzemiyor. Ne bir tüccar ne de bir elçi. O yalnızca bir hikaye anlatıcısı. Saraya gelen herkesin bir hediyesi olur, değil mi? Ama bu yabancının hediyesi öyle elle tutulur cinsten değil. Onun sermayesi dudaklarının arasından dökülecek kelimeler. Ve bu kelimeler inanın en değerli hazinelerden bile daha yıkıcı, daha dönüştürücü bir potansiyel taşıyor. Saraydakiler sabırsız, seslerindeki o alaycılığın altında derin bir merak yatıyor aslında. Bu küstahça davet bile en güçlü sarayların dahi iyi bir hikayenin cazibesine karşı koyamadığının en net kanıtı ve yabancı bu daveti memnuniyetle kabul ediyor. İşte böylece anlatı başlıyor. Babür İmparatorluğu'nun o görkemli, ağır havasından sıyrılıp Rönesans'ın kalbinin attığı entrika ve sanatla dolu Floransa'nın capcanlı sokaklarına adımımızı atıyoruz. Hikayemizin merkezinde üç arkadaş var. Tanıştırayım. İlki Ago Vespucci. Onun bütün yolculuğu aşkın peşinde, güzelliğin ve romantizmin o tehlikeli patikalarında geçiyor. Onun pusulası yalnızca kalbi. İkincisi, eminim ismini bir yerlerden hatırlayacaksınız. Il Macchia, yani Nicola Machiavelli. Onun arayışıysa çok daha farklı. Güç, politik entrikaların ve insan doğasının o karanlık dehlizlerini anlamaya çalışan keskin bir zihin o. Ve son olarak Argalia, üçüncü arkadaş. O, maceranın ta kendisi. Doğu'nun savaşlarına, bilinmez harikalarına karışıp gözden kaybolmaya mahkum edilmiş arkadaşlarının gökyüzündeki o kayıp gezgin yıldızı. Peki, hikayenin büyüsü nerede başlıyor? İşte tam burada. Bellek Sarayı diye bir teknik vardır, bilir misiniz? Zihninizde bir mekan yaratır ve anılarınızı oraya yerleştirirsiniz. Ama bu romanda fikir bir adım öteye gidiyor. Yabancı aslında arkadaşı Argalia'nın anılarının canlı bir kütüphanesi. Argalia'nın yaşadığı her şey onun bedeninde, onun zihninde saklı. Böylece anlatan ile anlatılan arasındaki o net çizgi tamamen yok oluyor.
Yabancının anlattığı bu masalın tam kalbinde ise gizemli ve çok güçlü kadınlar var. Onların o akıl almaz cazibesi Floransa'nın kaderini şekillendiren asıl güç aslında. İlk büyücümüz Simonetta. Güzelliği o kadar efsanevi ki sanki bir kamu hazinesi, adeta yaşayan bir azize gibi görülüyor. Ona bakmak ilahi bir güce tanıklık etmekle eşdeğer. Güzelliği adeta doğanın bir kuvveti gibi. Bakın onun cazibesinin gücü nelere kadirmiş. Bu öyle pasif bir güzellik değil, etrafındakilerin kimliğini yeniden şekillendiren aktif ve neredeyse sihirli bir kuvvet. Mesela ünlü ressam Botticelli'ye küçük fıçıcığım demesiyle o ismin adama yapışıp kalması gibi. Simonetta'nın o efsanevi güzelliğinin ardından sahneye Roma'nın asıl Floransa büyücüsü çıkıyor. Karagöz. Onun gücü sadece güzellikten gelmiyor. Onun gücü iradeden, gizemden ve kimsenin dizginleyemediği bir sihirden besleniyor. Anlatı ilerledikçe iki dünya adeta birbirine çarpıyor. İmparator Ekber'in o somut, katı gerçekliği ve yabancının anlattığı masalın büyülü dünyası ve roman bize şu soruyu soruyor. Peki hangisi daha gerçek? Bir yanda Ekber'in taştan ve iktidardan oluşan bilinen gerçekliğin merkezi Fetih Burç Zikri var. Diğer yanda ise kelimelerden ve anılardan inşa edilmiş büyünün ve olasılıkların şehri Floransa. Yabancının hikayesi bu iki dünya arasındaki o görünmez sınırı sorgulamamıza neden oluyor. Evet, romanın merkezindeki soru tam olarak bu. Kelimelerin gücü, orduların ve tahtların gücüne karşı ne yapabilir ki? Bir anlatı, tarihin o katı gerçekliğini eğip bükebilir mi sizce? Hikayenin sonu yaklaştıkça yarattığı sonuçlar ve geride bıraktığı o belirsizlik hali dinleyenleri derin bir merak ve hayret duygusu içinde bırakıyor. Floransa masalının sonu trajik. Anlatılan o büyülü hikaye ardında çok somut bir yıkım bırakıyor. Bu da bize kelimelerin ne kadar tehlikeli olabileceğinin, bir anlatının ne kadar yıkıcı bir güce sahip olabileceğinin kanıtı oluyor. Ve her şeyin başladığı yere, o üç arkadaşın bağına geri dönüyoruz ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil, hikaye onları sonsuza dek değiştirmiş, aralarındaki bağları hem koparmış hem de bambaşka bir şekilde yeniden örmüş. Ve sonunda zihnimizde bu derin soru asılı kalıyor. Kurgunun gücü bizim gerçeklik algımızı yeniden şekillendirebilir mi? Anlatılar yaşadığımız dünyayı tanımlayan o somut tarihin kendisinden daha kalıcı, daha gerçek bir iz bırakabilir mi? Belki de cevap bizzat inandığımız hikayelerin içindedir.